Fx artı y, fx artı fy eşitse acaba fx hangisi olabilir? Şimdi iki tarafı da yazalım. Hangisi eşit gelirse, hangileri eşit gelirse cevabımız odur. Mesela birinci maddemiz. X yerine x artı y yazıyorum. Bak şurada x yerine x artı y yazıyorum. Birinci madde. Fx artı y eşittir 4 çarpı x artı y artı 5. 4 çarpı x artı y artı 5. Dağıtırsam 4x artı 4y artı 5 gelir. Bu sol tarafı. Peki şu sağ taraf ne olur? Bir bakalım mı? Yani fx artı fy acaba neye eşittir? Fx'i biliyorum zaten 4x artı 5. Fy için de x yerine y yazarsam fy'yi bulmuş olurum. 4y artı 5. Şimdi bak bu 4x artı 4y artı 10 yapar. 2 tane 5 geldi bunda. Ama yukarıdakinde bir tane 5 vardı. O yüzden bunu alamam. İkinci maddem. X, bakın fx'im x kare olsun. X yerine x artı y yazıyorum. Fx artı y'yi buluyorum. Ne yapar bu? X artı y'nin karesi. Sol taraf. Şimdi şu sağ tarafı bulalım. Yani fx artı fy'yi bulalım. Tam fx x kareydi hocam. Fy de o zaman y karedir. Peki bu buna genel olarak eşit midir? Tabii ki hayır. Fonksiyon olarak bu buna eşit değil. Üçüncü maddem 7x. X yerine x artı y yazarsan 7 çarpı x artı y neye eşit olur? 7x artı 7'ye dağılma özelliği. Peki fx artı fy nedir? Fx 7x'ti hocam. Tamam fy de 7y'dir. X yerine y yazdın. Bu ikisi birbirine eşit mi? Tabii ki eşit. O halde cevabımız yalnız 3 olur.